Bak kuşlara bak, kuşlar uçuyor mesela, gökyüzü duvarı.
Abi tamam da şimdi açılımı ne ama?
Abi doğru açılımı olabilir.
Ne ifade ediyor onu çıkaramadım. Kuşlar var tabii, semada kuşlar uçuyor. Ateş mi yani, ortalık ateşe mi döndü?
Abi bence orman yanıyor, ormandan kuşlar kaçıyor.
Yoksa dünya mı yanıyor?
Bence abi olabilir, bak ağaçlar da burada var.
Bak şu anda şu anlamına geliyor. Üçüncü Dünya Savaşı simgesi de olabilir.
Olabilir abi, doğrudur mesela.
Dünya yanıyor anlamında.
Evet.
Ağaçlarımız yanıyor, ormanlarımız, yeşilimiz dağılıyor.
Evet. Kaçan kurtuluyor. Kuşlar da kurtuluyor. Kaçan kurtuluyor.
Kesinlikle abi.